Büyük şair, büyük edip, büyük mutasavvıf, büyük şeyh, büyük üstad Şeyh Galip merhum insanın bu neşesine temas ederek Terci-i Bend'inin sonlarında öyle diyor. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Merdüm-i dîde-i, merdüm-i dîde-i ekvân olan âdemsin sen. Muhterem Müslümanlar, şöyle bir zatına güzel bak diyor. Kendine dön veya aynanın karşısında bir dur da tepeden tırnağa kendini bir süz diyor. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Bütün varlığın hulasası, zübdesi, özü sensin. Merdüm-i dîde-i ekvân olan âdemsin sen. Kainatın göz olarak kabul edildiğinde göz bebeği olan Adem sensin diyor. Rabbim ne güzel varlık, ne muazzam varlık. Üzerindeki, üzerinde durmaya değer, enbiya göndermeye değer, kitap indirmeye değer bu insanoğlu. Ama gelin görün ki muhterem Müslümanlar, eskiden de dinlediğiniz gibi, eğer nefsine uyarsa, eğer şeytani hislerine mağlup olursa, eğer hayatını şehvani arzularına tahsis ederse, hayvanlardan da daha aşağı derekelere düşer. Dünyadaki makamı, dünyadaki mansıbı, dünyadaki diploması, dünyadaki şöhreti ne olursa olsun, Rabbisine bakan yüzüyle eğer bu cihattan galip çıkmazsa, İnhum illa kel en'ami belhum edallu sebila. Bu aklın, bu fikrin, bu izanın, bu istidadın içerisinde eğer mahvolur, perişan olur giderse, manevi yönünü kuvvetlendirip melekleşmez ise, yiyip yayılan hayvanlar gibidir ve daha da aşağıdır. Nimetleri inkar ettiğinden, Rabbisine karşı mücadele vermediğinden. Muhterem Müslümanlar,